Depremi yaşamış olan kişilere karşı yaklaşımımız nasıl olmalı?
Depremi yaşayan kişilerle ilgili bağ kurmamız gerekebilir. Bu bazen bir tanıdığı olabiliriz, bazen bir görevli olabiliriz ya da bir gönüllü olabiliriz ya da bir tanıdığımız komşumuz olabilir. Bu durumda ilk adımı atmak önemlidir. Eğer tanımadık biriyle, deprem yaşamış kişiyle bir iletişim kurmamız gerekiyorsa kendimizi tanıtmak ve konuşmak için izin istemek önemlidir. Acil ihtiyaçlarını sorma önceliklidir. Sabırlı, şefkatli ve sakin olmaya çalışmak. Çünkü biraz önce bahsettiğim gibi özellikle de duygusal olarak tepkileri bazen çok yoğun olabilir. Ve konuşmak için sessiz bir yer bulmak, eğer bir baş başa görüşmek gerekecek bir durum varsa mahremiyetine saygı göstermek önemlidir. Bu kişilerin kültürel geçmişlerini bilmeyebiliriz ve onların kişisel tercihlerine de aşina olmayabiliriz. Bundan dolayı da çok fazla fiziksel olarak yaklaşmamak ve dokunmamak, yine dokunarak konuşmamak, iletişim kurmamak önemli. Ve bilgilerini yardım için bile olsa paylaşacak olursak yine de gizliliklerine dikkat etmek önemli. Onların gizliliklerini korumak önemli. Ve eğer iletişim kuracaksak ortamın hali hazırda güvenli olduğunu ve başka bir şekilde güvenlik tehlikesi oluşturmadığından emin olmamız lazım. Hayatta kalan kişilerin acil ihtiyaçlarına karşılamalarına yardımcı olmak lazım. Fiziksel rahatlık sağlamak bunlardan biri olabilir. Yiyecek, su, battaniye ya da olanak, imkan varsa banyo etmesine imkan sağlamak olabilir. Gözlük, ilaç, işitme cihazı ve benzeri ihtiyaçları var mı? Bunları sormak lazım. Ve eğer onlarla bir şekilde farklı bir ortamda bir aradaysak ek travma oluşmasını ve bir şekilde yaşadıkları deneyimin tekrar tekrar onlar üzerinde incitici etkilerini azaltmak için de bir şekilde görsel haber, tehlike, yıkım ve ıstırapla ilgili görüntüleri, sesleri bir şekilde maruz kalmalarına şey yapmak lazım, önlemek gerekir.